Hepinize merhabalar. Bugün gün seviyelerimi gösteriyorum. Part bir. Evet, part bir. Ve eğer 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 bu videoya güzel bir ilgi gelirse buna da part ikisini çekeceğim. Ve şimdi ilk şeyimiz large balık. Tabi bu o kadar büyük ki benden bile daha büyük. Yani ben ben beş on katı falan. Şimdi seni yiyeceğim. Yemedi. Tamam, şimdi burada da demir. Demir. Neyse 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 neyse. Şimdi burada bin beş. Ve şey bin altı. Şimdi bunlar birazdan hatırlatmıyor. Ha, değil. Neyse. Sıradaki seviyemize geçelim. Bu biraz büyük. Ve işte bu. Bu ya. Benden yüz katı falan büyük. Hmm, senin ağzına edeceğim. La edemiyorum. He. Neyse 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 neyse. Şimdi burada var. Tabi e, oyunumu bozdum. Evet, tekrardan geldim. Şimdi burada da canavar. Canavar bilemiyor. Oğlum. Ah, gelmedi. Abi bu ne? Ne? Neyse, ben zaten ben gösteremeyeceğim bunları. Ya oğlum bu ne lan? Oğlum ben kendimi bulamıyorum. Neyse, ben bulacağım. Bulacağım. Tamam, şimdi nerede kalmıştık? Bunu göstereyim. Arkadaşlar, bunu gösteremiyorum maalesef. Çünkü şey ben ben bunu bu şey hmm, bırakmıştım. Heh, böyle çıkarmıştım. O yüzden gelmiyor. Ve sırada dev kalamar. Yani bildiğiniz kraken gibi gibi. Ve bunu bir videoda kullandım tabii. Ve Doors canavarı var ama gösteremiyorum. Çünkü yok. Burada Titanus Gojira. Ne? Burada Supernova bombaları. Tabi eğer ya buradaki düğmeye basarsam oyunum çökecek. Ve burada da daha fazla demir var. Evet, birazcık kastırıyor. <laughs> O düğmeye bassam sanırım. Ve burada da bir tane bir Stinger Fly. Stinger Fly yani uçan ahtapot. Hatta <laughs> ahtapot ne alaka? Ve bu da aşırı kontrol etmesi çok zor bir şey. Ama saldırmadı. Ve burada ki ben bunu yapmadım. Titan T V Man V bir. Neyse. Bunu zaten gösterdim. Titan yılan. Evet. Titanus Gojira gibi. Yani Godzilla gibi. Bu da büyük. Ama bundan daha büyükler de var. O yüzden geçiyorum ve burada U F O var. Ben yapmadım tabii bunu. Burada A var. Bu bir şey değil. Burada açık portal var. Ben bunu bir videoda kullandım. Minecraft'taki Nether portalı. <laughs> Ve böyle ışınlanıyorsun böyle falan oluyor. Yani ama evet, diğer yerden giriş var. Neyse, şaka yaptım. Sahte de portal. Burada yapamadığım bir tane bir ahtapot prototipi var. Var. Burada da gene yapmadığım bir şey var. Burada da altın. Altın değerli. Neyse. Burada gene ben var. Ama angry. Araba. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar. Eğer like atıp abone olursanız güzel bir destekte bulunmuş olur. Ve bunu istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Yani zorunda tutmuyoruz. Diğer YouTuber'lar gibi. Yok şöyle, yok abone ol, yok şöyle yap, ve falan filan. Hadi size bay bay.